Bugün sizlerle klan savaşı video, klan savaşı tekrarları ve kendi yaptığım saldırıları paylaşacağım. İlk olarak bugün klan savaşı başladı. Yaklaşık bir saat oluyor. Ben şimdi iPad'den kendi hesabımla çek, çek, video çekmeyi bilmediğim için şur, buradan ben şimdi saldırıyorum diğer hesabımdan, diğer cihazda. Buradan canlı tekrarını izleteceğim size. İlk saldırımı ben kaçıncıydım? Yedinciymişim. Yediye yapmayı planlıyorum. Bir gözcülük yapalım. Evet, bu ejder için uygun. Buradan saldırırsam, şu hava savunmasını yıkıp buradan saldırırsam daha güzel. Şuradan saldırırsam, evet, tamam. Diğer hesapla buradan hemen saldıralım. Canlı tekrarını buradan izleteyim size. Ha, şurada bize saldırıyorlar. Vay bana izleyelim bir. Niye hep ilk bana saldırıyorlar? iki golem, üç pekka, on sekiz büyücü, dört duvar kırıcı. Klan kalesinde ne var acaba? Ejderim gitti, ejderim. Hı. Çüş, iki zehirle bir ejderi öldürdü adam. Hiç asker bile harcamadı ya. Neyse. Büyük ihtimal iki yıldız alır ya. Veya üç. Bu düzen güzel. Geçen gün göstermiştim size. Köy binası. Adam bir yıldız almıştı ondan. Tekrarı göstermemiştim aslında ama. Başka var mı? Köyün dağınık olması büyük avantaj. Çünkü eğer köye al- alacak olsalar bile zamanı yetmiyor. Ya da şuradaki köşedeki Tesla'lar bazen ve buradaki dev bombalar gördüğünüz gibi. Aa, bu boşa patladı. Neyse bak gördüğünüz gibi şu Tesla'lar şuradaki büyücüleri öldürdü. Eğer bu Tesla burada olsaydı büyücüler onu çoktan yıkacaktı. Bu topları da onlar hallederseydi. Hmm, kalesinden beşinci seviye Pekka çıktı. İstediğim gibi olmadı. Neyse. Adam üç yıldızı kaptı. İzlememize gerek yok. Zaten üç yıldız kesin. Neyse biz saldıralım yediye. beş neymiş? Belki ona saldırırım intikam için. Hmm. Ha, X topları var bunun. Neyse biz yediye saldıralım o zaman diğer hesapla. Canlı tekrarını buradan izleteyim size.
Benim askerler tamam. on ejder, beş kalede, ordu kampında on ejderim var. Klan kalesinde beş son seviye balon, büyüler olarak iki yıldırım, bir öfke, bir deprem. Yeni moda tabii bu. Saldırı güzel. Kahramanlar bir barbar kral onuncu seviye. Tamam. Saldırıyorum. Evet. Canlı izletelim size buradan. İlk önce buradaki hava savunmasına iki yıldırım attım. Sonra bu depremi bıraktım. Gördüğünüz gibi şuradaki köy binasına da zarar verecek şekilde bıraktım. Şimdi buradan elimizde dört veya beş veya üç ejder kalacak şekilde ejderleri yayıyoruz ki ejderlerin dağılma riski azalsın. Evet, artık dağılmaz diye umuyorum. Şöyle balonlarımızı da buraya bir öfke bırak. Ops! Zehir bırakmışım. Tamam neyse daha iyi. Şu barbar kralı yüzde doksan dokuz falan kalırsa diye ilk kullanacağım. Görüyorsunuz zaten balonlar işe yaradı. Gördüğünüz gibi burada savaşıyor bunlar. Bu burada onunla uğraşırken ah! Ana! Şu barbar kral nereye gitti? Alır mıyım ki? Hadi barbar kral. Şu barbar kral sayesinde olacak kurtuluşumuz. Şu hava savunmasını yıkmayı becerirse. İlk defa böyle bir saldırı oldu ama neyse. Şu gücünü kullanayım bunun. Oo, balon çıkmış. Of, bir yıldız herhalde. Neyse. Bir yıldızla çıktık. Alacağımı umuyordum ama herhalde şuradan saldırsaydım daha güzel olabilirdi, bilmiyorum. Boşuna beklemeye gerek yok artık. Yüzde seksen, yüzde seksen ile neyse en azından bir yıldız almışız. Neyse sorun değil artık, olacak oldu. Buradan çıkalım. Dilerseniz Orhan'ın yaptığı bir saldırıyı izletmek istiyorum. dokuz ejderle dokuz tane ikinci seviye ejder ile girmeyi tercih etmiş. Kalesinden de ya ejder ya balon çıkar umarım.
Fark ettiyseniz yay şeklinde ejderleri böyle bırakıyor. Çünkü tek bir noktadan bırakırsanız ve bir ejder kalesinden çıkar rakibin, tüm ejderlerin canını azaltabilir. O yüzden yay şeklinde bırakmak daha şey kazanmak açısından da önemli. Fark ettiğiniz üzere binici ve balonlarını kalesindeki şuradan bıraktı. Çünkü bu büyücü kulesi bırakmasa da kazanırdı ama şu biraz yardım etti, hava savunmasını yıkmalarına yardım etti. O yüzden daha kolay oldu kazanması. Bırakmasa da olurdu. Zi-, ziyat olmasın ama yine de aldı. üç yıldız önemli bizim için. Başka bizden saldırı var mı? Yok. Metehan'a bir saldırı olmuş. Bir yıldız almışlar. Evet, benden üç yıldız. Metehan'ın düzen güzel aslında. Troll gibi bir şey. Yani geçilmiyor buradan. Deprem büyüsü. Buralara iyi geliyor. Ben buraya saldıracak olsaydım deprem büyüsü kullanırdım. dört tane. Bildiğiniz üzere dört deprem büyüsü her seviyedeki duvarı yıkabiliyor. Dilerseniz hızlandıralım biraz. Köşeye çekmek için blokçu attı gördüğünüz gibi. Şu okçuları oyala, ejderi oyalamak için attı. Sonra daha hasar puanları golemler buradan atmış. Aslında golemleri böyle buradan bir yerden atsaydı iki yıldız alabilirdi. Bu da bizim şey lehimiz oldu. Gördüğünüz gibi bu düzen sayesinde bu duvarlardan geçme, geçmemeyip, geçmeyip buralardan ilerlediler ve buradaki duvarlardan geçip etrafı temizlediler. Buradaki savunmalar da ta ki dolaşsınlar etrafını, çoğu askerini öldürmüş ve içeriye gir, girme, girmeye izin vermediler. Fark ettiğiniz üzere. yüzde yetmiş altısını almış ama. Şimdi biz bir saldırı yapalım. Fark ettiğiniz üzere diğer saldırımıza beş dev, iki duvar kırıcı, on dört barbar, iki. İşte bu orduyu ayarladım. Kalede üç dev var fark ettiyseniz. Şimdiki ordumuz yirmi beş barbar, on dört okçu, beş dev, üç duvar kırıcı. Şimdi bir dilerseniz saldıralım. Bu güzel. Bu güzel. Buna bu taraftan saldıralım.
Zaten devimiz var. Devleri buradan saldıralım. Zaten üç tane dev çıkacak. Duvar kırıcıları bırakalım. Temizlemeleri için barbarları yay şeklinde bırakalım. Köyün yarısını aldılar. Güzel ganimet. kırk iki bin veya kırk elli bin falan. Altın güzel, on altı bin altın daha var. Devler sayesinde fark ettiğiniz üzere yedinci seviye devler çok güçlü. Ben bin iki yüz kupaya çıkmayı planlıyorum. Çünkü dört yüz elli taş veriyor. Daha önce hiç çıkmadım bu hesapla. Ama daha biraz var. iki yüz on kupa. Yani benim için fazla bu köy için. Tamam. Köşelerde mi? Ha, şurada bir ordu kampı kaldı. Evet, yüzde yüzünü aldık zaten. iki bin altı yüzde savaş bonusu, yüzde yüz bonus. Güzel, gördüğünüz üzere full oluyor. Sizinle hava savunmasını basmıştık hatırlıyorsanız. Şimdi ordu kampını basmayı planlıyorum. İlk olarak kışla planladım ama kışla bastığımızda şimdi videoda basarsam asker eğitimimizi engeller. O yüzden bir ordu kampı basmayı istiyorum. Tamam, ordu kampını basalım. dört saat sonra da ben diğer ordu kampını basacağım. dört saat sonra. Çünkü sıfır inşaatçı kaldı. Diğer klan savaşımızı yenmiştik. doksan üç hasara seksen dokuz hasar. Umarım bu savaşı da yeneriz. üç saldırıda yedi. Şey, aynı gidiyoruz şu an. Bir şunun köyünü ziyaret edelim. Hmm.
Köylüler aslında buradan saldırırlarsa bizimkiler alabilirler mi? Aslında şuradan Tesla'lar çıkacak. Biraz zor bir düzen. Yandan saldırırsa alabilir aslında. O da var. Hmm, neyse. Buradan ben bir yıldız almışım. Hmm, Tufan da saldırmış. Onu da izletelim. Ondan da üç yıldızlık bir saldırı geldi. İyi bir ordu. Fark ettiyseniz şurada üç hava savunması var. Ama bunlar farklı yerlerde. Ve aslında bu hava savunması dışarıda olup bu içeride olsa herhalde buna yıkmayı planlayacaktı. Güzel bir saldırı biçimiyle şurada tek bir hava savunması bırakmış diyecektim. Ama şu yıkılmadı. Ama yine de üç yıldız aldı. Biz ona bakıyoruz. Hızlandıralım isterseniz. Kalesinden bir ejder bir balon çıktı. Ben atmıştım. Şurada hızlandırdı. Aslında şu hava savunması yıkılmamasına rağmen güzel bir saldırı yaptı. Kutluyorum. Ve üç yıldız aldı. Beşinci seviye klan rakibimiz. Biz sekiz seviyeyiz. Şu dev Indians klanı. Türkçe isimini arıyor. Neyse belki de onlarda da öyledir. Bir istek atalım. Balon ne alalım acaba kaleye? Yine dev mi alsak? Dev değilim. beş ya da evet beş üstü dev yazalım. Acil diyelim. Askerlerimiz hazır oluyor zaten. otuz yedi. Artık köy binası, fark ettiyseniz duvarları bastım. Çünkü duvarlar önemli tabii ki. Çoğu dört oldu fark ettiyseniz. Şu duvarlar da bitsin. Ordu kamplarında bitsin. Şu kışlalarından pek uğraşmayacağım. Direkt köy binasını beşe basacağım. Çünkü gel, her şeyi fullemen gerekmez öyle köy binası dörtte. O her şeyi fulleme gerekçesi köy binası altıdan sonra daha şey olur. İyi. Şu saldırıyı yapalım. Videoyu sonlandıracağım. Neyse taşla bitireyim o zaman ben.
Tamam. Dev atsın arkadaşlar. Videodayım diyeyim. Çünkü klan savaşı hariç pek klan savaşı esnasında pek bağış olmuyor. Çünkü herkes klan savaşına hazırlandığı için. Bu yüzden böyle söylemek zorundayız. Eğer videodayım dersem umarım atarlar. Atmazlarsa direkt yaparız. Saldırı sorun olmaz. Aktif yok sanırım. Neyse bir dakika bir dakika bekleyelim. Hı. Met Metehan'a yazsak mı? Metehan. Videodayım diyelim. Tamam. Eğer o da atmazsa artık videoya başlarım. Aman pardon. Saldırımı yaparım. Ne dedi? Tamam diyor. Tamam. Evet. Teşekkürler diyelim. İki tane yeter. Altıncı seviye. Tamam. Biz saldırıya gidelim. Şu olmaz güçlü. Hmm, bakın şu güzel. Üç tane dev olsaydı kalede daha avantajlı olurdu ama buradan buradan salarsak tamam, içeriye dalsın bunlar. Buradan da bu bunlar dışarıyı temizlesin. Çoğunu alırız, hepsini alamasak bile ama altıncı seviye devler işe yarayacak umarım. Çünkü çok savunması yok gördüğünüz gibi ama savunmaları yüksek. Neyse ya, çoğunu aldık. Tamamdır.
Evet, bitti. Köşelerde var mıydı? Yokmuş, güzel. Tamam, on dört kupa bu savaştan geldi. İyi kupa. bin kupaya sizinle geçmeyi planlıyorum. bin kupa üstüne. Yarın videomda geçmeyi planlıyorum. Öyle bir kupayı ayarlayacağım ki yarın bir saldırı yenip hemen bine geçelim. Gümüş iki olalım. Evet, üç yıldız. O güzel ganimet. Dilerseniz bu videoyu da burada bitirelim. Teşekkür, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Vid- Eğer benden tavsiye edeceğiniz bir şey varsa yoruma yazabilirsiniz. İyi yıllar dilerim.